Bu kaç gün dayanmıştı?
5 gün.
5 gün 6 saat.
Tamam, bu işte bitti.
Altıncı kahvaltısını edemeden gitti.
Görülmüş şey değil. Bir ayda 7 dadı. Neden kaçıyor bunlar bir türlü anlayamıyorum.
Vallahi biz de anlamıyoruz babacığım. Herhalde daha iyi bir iş buldular.
Yedisi de mi daha iyi iş buldular? Anneni kaybettikten sonra eve dadı dayandıramıyorum. Baba, söylesene neden kaçıyor bu dadılar?
Ne bileyim oğlum, ben gelen dadıların yüzünü bile görmüyorum ki. Her tarafım ağrıyor. Hastalığımla uğraşıyorum ben yavrucuğum ya.
Vallahi babacığım biz elimizden geleni yapıyoruz ama onlar durmuyorlar, böyle kaçı kaçı veriyorlar.
Anlaşıldı. Yeni bir dadı daha arayacağız. Ama eğer bu sefer de...
Sen hiç merak etme babacığım, onu memnun etmek için biz ne lazımsa yaparız.
Şangırdak şangırdak.
Baba! Babam gitti, dadı da yok.
Emme baban yenisini bulacak.
Olsun, buluncaya kadar rahatız ya, ona bak sen. Hadi yarışlara gidiyor muyuz?
Tabii, tabii gidiyoruz.
İkinci koşuda Hakan'a Yasemin'i oynayacağız.
Hadi ulan sen de. Yasemin'e para yatırılır mı hiç?
Aa, şuna bak, bu yarışın birincisi Yasemin'dir, bak görürsün.
Tuzlu hem de kokma.
Geçen sefer de öyle dedim, sana uyduk, bütün param gitti.
Durun, durun. Karayel varken bunların ikisine de para yatırılmaz.
Kusura bakma ama dede, sen bu işten hiç anlamıyorsun. Karayel sütçü beygiri be.
Kim demiş onu?
Siz beni dinleyin, en iyisi Yasemin'dir. Hadi verin paraları da biletleri alalım.
Adı geçen ham maddenin Almanya'dan ithali konusunda açılacak olan akreditif... Aa, bir de gazeteye ilan vereceksiniz.
Gene dadı için mi efendim?
Evet, yedincisi de gitti.
Yasemin! Hadi Yasemin!
Bravo Yasemin, bravo!
Hadi Yasemin, hadi!
Efendim?
Merhaba hayatım, nasılsın? Akşama buluşuyoruz değil mi? O kadar meşgulsün ki unutacağını bildiğim için hatırlatayım dedim.
Yo, unutur muyum hiç? Yalnız bu akşam bir iş toplantım var. Eğer kurtulabilirsem gelirim tabii.
Yo, mazeret kabul etmem. Mutlaka bekleyeceğim.
Ay Yasemin! Yani Yasemin'i kaybetmesine hayret ettim.
Hadi be sen de. Zaten kabahat bizde ki. Senin gibi salağın lafına uyup bütün paramızı o uyuz beygire yatırdık.
Ne bağırıyorsun be, ne bileyim ben?
Ulan madem bilmiyorsun, niçin Yasemin'i oynayın diye tutturdun?
Hadi olan oldu artık. Yürüyün şuradan bir taksi bulalım da eve gidelim.
Ne taksisi dede? Na işte bütün paramız bu.
Hı?
Trenle gidebilirsek ne âlâ.
Bu para dördümüze yetecek mi şincik?
Dördümüze yetmez ama üçümüze yeter.
Ha yok, yürü.
Beni burada bırakmayacaksın.
Beğendin mi?
Çok güzel. Ama bu kadar pahalı bir hediyeye lüzum yoktu.
Ara sıra olsa bile sana beni hatırlatır diye düşündüm.
Şimdi de sitem.
Biliyorum, işlerinden bana ayıracak vakit bulamıyorsun. Halbuki ben hep senin yanında olmak isterdim. Evini, çevreni, en önemlisi küçük kızını, o sevimli yaramazı tanımak, onunla dost olmak isterdim. Niye güldün?
Bugün gene gazeteye dadı aranıyor diye ilan verdik.
Dadı gene mi kaçtı? Bu kaçıncı oluyor?
7.
Kaç gün dayanır bu dersin?
En çok 3 gün.
Melahat Hanım sadece Gülşah'a dadılık değil, evin düzenini de temin edecek. Ayrıca baba sizin ilaçlarınızla da ilgilenecek. O ne derse yapılacak.
Ha?
Tabii babacığım, hiç merak etme. Onu memnun etmek için elimizden geleni yapacağız.
Ne kadar dağıtmışsın burayı böyle? Önce tertipli olmasını öğrenmen lazım. Sen çok cici bir kıza benziyorsun. Eğer sözümü dinler, söylediklerimi yaparsan seninle çok iyi anlaşırız.
İnşallah.
Ben metotlu bir insanım. Muntazam yaşamayı severim. Bunu sana da öğreteceğim. Sabah tam 8'de kalkıp beraber kahvaltı edeceğiz. 10'da da ders.
Şu surata bak, meymenet yok.
<laughs> Kaç gün dayanır bu bize dersiniz?
4 gün, bilemedin 5 gün.
Yok canım, 3 günde tamamdır hesabı.
Hemen başlıyor muyuz?
Hı hı.
Önce hangi numara?
Tabii. Önce redkit numarası.
Ne oldu Melahat Hanım? Geçmiş olsun.
Birinci taarruz harekatı başarıyla sonuçlandı. Şimdi ikinci harekat başlıyor. Ne harekatı?
Ne harekatı?
Kızılderili tonto harekatı.
Öksemiz hazır.
Geliyor. Kaçalım.
Açalım. Ver. Sizler daha beni tanımıyorsunuz. Eğer öyle ok atmak, ip çekmek gibi saçma oyunlarla kaçıracağınızı zannediyorsanız çok aldanırsınız. Hadi otur bakalım masaya. Bu tepsideki kahvaltının hepsi bitecek. Öyle yumurta sevmem, reçel yemem falan yok.
Oturamam.
Ne demek oturmam?
Yani önce büyükler oturur, sonra küçükler. Önce siz buyurun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ha şöyle. Rahatsınız ya.
<laughs> Ha? O ne? Aa! Sapıklık var bende. Ah! Ah! Ay ne oluyor? Yapıştım galiba! Aman yarabbi! Ay şeytanlar bastı burasını! Ay, ay ne oluyor? Çıkarın şunu! Ay iskemleye yapıştım! Yarabbi! Ay! Ah! Ah! Ay! Ay rezil oldum! Aman yarabbi! Ay! Ay! Vay domuz vay! Bu kibarlığın altında bir rezalet olduğunu anlamalıydım! Ama gösteririm sana! Bak ne yapacağım ben sana!
Seninki yıkanmaya başlamıştır.
Görür o şimdi gününü. <laughs>
Ay su! Su hainler, kesmeyin suyu! Gene o yumurcağın işleri muhakkak! Su! Su!
Ne o dadıcığım, geçmiş olsun. Yoksa üşüttün mü?
Evet, yıkanırken birdenbire sular kesildi ama bunu kimin yaptığını da çok iyi biliyorum.
Haklısın. Sular idaresi boyuna suları kesiyor. Şikayet etmek lazım bunları. Dadıcığım, senden bir ricam var.
Neymiş o?
Şu dolapta bebeğim var, lütfen verir misin?
Ne yapacaksın bebeği? Bebeksiz uyuyamaz mısın?
Uyuyamam ya. Nah şu dolapta.
Ay, ay, aman yarabbim! Ay, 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 gülme! Ay, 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 oh!
Dadı hanım ortada görünmüyor.
Neden kahvaltıya inmedi acaba?
Akşam öyle bir nakavt oldu ki hala uyanamamıştır.
Bu kadın çok inatçı çıktı be! Bugün üçüncü gün hala gitmeye niyeti yok.
Bugün gidecek.
Nereden bildin?
Yoksa koca dayı harekatını mı uyguluyoruz?
Evet. Hemen git koca dayıyı getir.
Baş üstüne komutanım.
Ay, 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 yeme, yeme! Ay, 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 Allah kahretsin! Evde tımarhane! Böyle çocuk da böyle dadılıkta yerin dibine girsin! Kaçıyorum ben, duramam! Ay, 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 gelmeyin, gelmeyin! Ay, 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 ay.
<laughs> 3 gün dayandı. Gene fena değil.
Koca dayının sayesinde.
Efendim?
Babacığım ben Gülşah. Dadı gene kaçtı.
Ne? Bu da mı kaçtı?
Evet babacığım.
Bu dadı da kaçmış.
Gene mi?
Evet. Bir gazete ilan daha verin.
<laughs> Babam herhalde yeni dadı için gazeteye ilan verecek.
Versin, o da geldiği gibi gider. Kimse bizim özgürlüğümüze mani olamaz.
Yeni dadı geldi efendim.